Rüyada kıvılcım görmek uzun yorumla karşınızdayım arkadaşlar. Rüyalar detaylarla alakalı ya. Nerede çıktı kıvılcım? Yani şöyle söyleyebilirim, böyle bir şeyi tamir ediyorsun, onda kablolarda filan değil mi? İletişimde yaşanacak sorunlara işaret ediyor arkadaşlar. Böyle teknolojik modem tamir ediyorsun vesaire, bilgisayar tamir ediyorsun. İletişimde yani söyleyeceğin sözden dolayı çıkacak sorunlara ya da ondan düşman bulabileceğini işaret ediyor. Yani iletişimde yaşadığın için diline hakim ol diyor. Artık hani kimle ne konuştuğuna dikkat et, kimin hakkında ne söylediğine dikkat et diyor. Arkadaşlarım yani şöyle söyleyeyim. Bir ateş yakacaksınız, yakamıyorsunuz ama kıvılcım çıktı değil mi? İşte borcunu ödemek için bir ışık yanacak. Yani imkan bulacaksın bir şeylere, bir şeylere imkan bulamıyorsun. Yani kıvılcımın nerede çıktığı çok önemli sevgili arkadaşlar. Daha çok istenilmeyen yerlerde çıktığı zaman kıvılcım, işte evin içinde, halıda örneğin kıvılcım çıkmaya başladı vesaire. Sorundur, tartışmadır, tatsızlıktır. Kıvılcım nerede çıktığında işte ateş yakmaya çalışıyorsun, yakamıyorsun ama bir kıvılcım çıktı. Yani iş aradın aradın bulamadın, gel görüşelim dediler bir firma vesaire. Buna olumludur arkadaşlar. Yani ateşin yandığı yerlerde kıvılcım çıktığını görmek ocakta, tandırda vesaire buralarda güzeldir arkadaşlar. Ama ne bileyim yani yanmaması gereken yerlerde dolabın içinde kıvılcım çıktı vesaire, bunlar iyi değildir. Sorundur, tartışmadır, tatsızlıktır, düşmanlık alametidir. Yani buralarda arkadaşlar örneğin üstüne kıvılcım sıçradığını gördüm, böyle sana atılacak iftirayı işaret eder. Ki zamanında bana atılmıştı bir tanesi. Borcum yoktu, bana borcu var deyip geçmiş, herkese öğretmiş vesaire. Kıvılcımın alevlenmesi örneğin arkadaşlar bu sembol sorunun büyümesidir. Yani kıvılcım arkadaşlar, hani kıvılcımın düşüp bir çantayı yakması, üstünüzü başınızı yakması bunlar iyi değildir. Hiç de yormayalım bunları. Sorunların büyümesidir kısacası arkadaşlar, olumsuzdur. Dediğim gibi ateş görülmesi gereken ocakta, tandırda görüldüğü zaman oradan kıvılcım çıktığında iyidir. Ama görülmemesi gereken yerlerde yatakta kıvılcım boşanmaya kadar gider arkadaşlar. Allah esirgesin. Tabi süreçleri anlatılır. Bu rüyayı görüp de boşanmanın eşiğinden dönen ya da hiç boşanmama kararı alan insanlar da var tabii ki. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Rüyalarda hani bazı rüyalar gün içinde çıkar, bazıları süreçleri ifade eder. Bunu bileceksiniz. Görüşürüz.